Hakemlerle ilgili. Ya ben yani tabii ki baktığımızda çok şikayet ediliyor ama federasyon bir karar verdi. Ben saygı duyuyorum. Ben yani onunla ilgili belki hakemlerimizin evet VAR'dan sonra da zaman zaman kararlarda bazen tutarsızlık demeyeyim, yanlış anlaşılmasın da, yani hatalar oluyor. Ben yeterli olacağını düşünüyorum ülkemizdeki hakemlerin. Yani çünkü bir sistem içerisinde başka ülkedeki hakemler başarılı görünebilir ama Türkiye'de de hakemlik yapmak kolay değil. Ben Türk hakemlerimize güvenmemiz gerektiğini söylüyorum. Benim şahsi fikrim ama federasyonun aldığı karara da çok saygı duyuyorum. Ben kendim açımdan hakemlerle ilgili zaman zaman küçük belki maçtan sonra söylediğimiz oluyor ama hakemler evet hataları oluyor. Futbolcuların da hakemlerden çok daha fazla hataları oluyor zaman zaman. Belki teknik adamların da. Çok hakeme takılı kalıyoruz. Aslında oyunun genelini görmüyoruz. Oyunundaki hataları görmüyoruz. Bir tane noktaya takılıyoruz. Bence bunu biraz da değiştirmemiz lazım. Benim şahsi fikrim.